Yaprak, bu kadar oyun yeter ya. Bari birazcık eve gidelim de Nesquik yiyelim ya. Hadi gel, benim karnım çok acıktı. Anne, ne yapıyorsun?
Buraları topluyorum kızım, mutfağı topluyorum. Ne oldu?
Anne, karnım çok acıktı. Nesquik toplardan yemek istiyorum.
Aa, yiyemezsin Yağmur çünkü çünkü evde süt yok.
Neden?
Sabah markete gittim almayı unuttum kızım ya.
Of anne ya.
Başka bir şey olmaz mı?
Ee, olmaz.
Niye ya?
Ya benim canım Nesquik toplardan yemek istiyor.
Ne yapsak ne yapsak? Tamam o zaman sen burada dur kardeşine, ben gideyim iki dakika marketten alıp geleyim, tamam mı?
Hayır ya, olmaz öyle.
Niye?
E biz de gelelim.
E sen gelirsen Yaprak da gelmek isteyecek.
E o da gelsin.
Ay neyse tamam, uğraşamayacağım. Hadi o zaman iki dakika maskelerimizi takalım da gidelim ya.
Tamam yuhu.
Ay beni uğraştırıyorsun Yağmur ya.
Burada maskelerimizi. Hadi anne hadi biraz hızlı ol.
Yaprak nerede kızım?
Burada bak geldi o da.
Geldi mi?
Hadi anne gel gel.
Hadi.
Ama dur anne.
Yaprak terliğini giymemişsin. Ne oldu kızım?
Ben akülü arabayla gitmek istiyorum.
Kızım ne akülü arabası ya. Şuraya iki dakika markete gidip geleceğiz ya.
Hayır, akülü arabayla gideceğim.
Yağmur sen akülü arabaya binersen Yaprak da akülü arabayla gelmek ister.
Tamam o zaman o da binsin.
Ama ben ikinizi birden nasıl idare edeyim Yağmur?
E dersin anne.
Ay tamam Allah aşkına gidin binin.
Yaşasın.
Yaprak hadi bin hadi. Arabana bin. Koş.
Evet ana. Ay arabayla markete gidiyorum.
Otur. Tamam elindekiyle çalışıyorsun. Anahtarı yok onun. Haydi. Hadi gidiyoruz Yaprak.
Ay çok hızlı ya. Anne, Yaprağın arabası neden çalışmıyor?
Efendim. Dur bir bakayım. Yaprak ver çalıştırayım. Ver kızım. Bakayım.
Ne?
Aa, bozulmuştu.
Bozulmuş mu?
Acaba şarjı mı bitti ya? Dur bakayım ama. Ay yok bozulmuş bu.
Anne.
Yağmur.
Efendim?
Neyse kızım hadi in de yürüyerek gidelim. Hadi anneciğim.
Hayır anne, arabayla gideceğim.
Kızım bir şey söyleyeceğim. Bak görüyor musun kardeşim huysuzluk yapıyor. O zaman in. Yap.
Hayır.
Yağmur senin, Yaprak senin arabanla gelsin, sen yürüyerek gel.
Hayır anne, o zaman o benim kucağıma otursun.
He.
Gel kucağıma otur.
Yaprak. Yaprak onunla çalışmaz bu. O ablanın arabasının şeyi, anahtarı.
Yaprak olmaz. Gel hadi kucağıma otur.
Dur dur dur. Maskelerimizi takalım Yaprak.
Hoppa. Gel bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi gidelim o zaman. Hadi bas gaza. Haydi gidiyoruz markete. Aferin. Hadi kızım gidiyoruz. Yavaş.